Durul ve Davul. 50'li yıllarda başlayıp 50 yılı devirerek günümüze kadar gelen ve en güzeli hala devam eden bir ilişkinin, bir tutkunun, kısaca yarım asırlık çok özel bir aşkın öyküsüdür bu. Tüm boyutlarında derin derin yaşanmış ve genç kuşaklara örnek olarak gösterilecek bir sevginin ve vazgeçilmez bir alışkanlığın anlatımıdır Durul ve Davul. Doğduğunda 1940 yılı Mart ayının 14'üdür ve gökyüzünde ışıl ışıl bir dolunay vardır. Alt katta prova yapmakta olan müzisyenlerin oyun havaları çaldığı duyulur. İlk müzik deneyimleri Muzaffer Arkan yönetiminde Bahçeli Evler İlkokulu Korosu'nun Ankara Radyosu Çocuk Kulübü'nde verdiği konserler ve özel piyano dersleriyle başlar. Namık Kemal Ortaokulu'nda ise Ziya Aydıntan'ın gözde öğrencilerinden biridir. 1954'te Deniz Harp Okulu ve Lisesi'ne girer ve okulun trompet takımında şefliğe kadar yükselir. Davula olan aşkı ilk kez bu okulun müzik topluluğunda çalmaya başlamasıyla alevlenir. Somer Soyata ve arkadaşları adıyla da tanınan Deniz Harp Okulu ve Lisesi Orkestrası ve Vokal Grubu, Türkiye'nin gerçek anlamda vokal yapan ve Rock & Roll çalan ilk müzik topluluğu olarak tarihe geçer. 1959 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi İdari İlimler Fakültesi öğrencisi olur ve kışın karını barakalarda, yazın sıcağını Eymir Gölü'nde yaşamış olan ilk ODTÜ'lüler arasına katılır. 1960'ta Ankaralı müzikseverler Durul Gence'yi TED Ankara Koleji Sweaters Vokal grubunun davulcusu olarak tanırlar. Somer Soyata ve Sweaters'ın dağılması üzerine Gence, Sweaters'tan Murat Sungar, Burak Gürsel ve Caner Tunaman, Somer Soyata'dansa Erkut Taçkın ve Güngör Yücel'i bir araya getirerek Sextet SSS'in oluşmasını sağlar. Yine Ankara Kolejli şarkıcı Lale Akat ve Türkiye'de görevli bazı Amerikalı müzisyenlerin, özellikle Europhonics adlı vokal grubunun katılımıyla Sextet SSS, Ankara'nın sakin müzik yaşamına renk, hareket ve heyecan getirir. Caz dünyamıza inkar edilmez katkıları olan Erol Pekcan, Durul Gence'nin Selçuk Sum, Süheyl Denizci, Nejat Cendeli, Metin ve Melih Gürel gibi usta cazcılarla birlikte çalışmalarına aracılık ederek çağdaş kriterlere uygun deneyimler edinmesini sağlar.
Ankara'nın önde gelen gece kulüplerinde çalışmakta olan Manny Kelly, Happy Boys, Pierre Ivo ve Stelio Band gibi yabancı orkestralarda öğrendiklerini uygulama fırsatı bulur ve kendine olan güveni artar. O yıllarda gazeteciliğe heveslenerek Melodi adlı bir müzik dergisi çıkarır. Bir süre sonra haftalık Müzik Ekspres gazetesiyle bu konudaki ısrarını sürdürür. Müzik köşesini hazırlamaya başladığı o yılların ünlü gazetesi Öncü'de Nilüfer Yalçın, Altan Öymen, Oktay Ekşi, Mete Akyol, Örsan Öymen gibi ünlülerin takdir ve sempatisini kazanır. Ancak davul aşkı üstün geldiğinden basın hayatı erkenden sona erer. Murat Sungar, Şanar Yurdatapan ve Amerikalı gitarist Robert Anglin'le Arkadaşlar Dörtlüsü'nü kurarak Alpay'ın ilk plaklarına ve ilk konser çalışmalarına önemli katkılarda bulunurlar. 60'lı yıllarda başlayan ekonomik kriz, ailesinin geçimine katkıda bulunmasını zorunlu kılar ve Üstün Poyrazoğlu Orkestrası'nda profesyonel müzik dünyasına ilk adımlarını atarken ODTÜ'deki öğrenimine de veda eder. 1963'te Demirci'nin Bayramşah köyünde öğretmen olarak başlayan askerlik görevi, 1965'te Amasya 6. Tümen'deki yedek subay eğitimiyle sona erer. Bu arada davula olan aşkını tümen bandosunun tamir ettiği trampetiyle sürdürür. Aynı yıl Münih'te yakın arkadaşı Erkut Taçkın'la buluşur. 6 ay birlikte çalışıp hazırlandıktan sonra İstanbul'a dönerler. 3 Alman ve 3 Türk müzisyenden oluşan Erkut Taçkın ve Durul Gence 5, müzikseverlere Avrupa'da esmekte olan beat müziğinden unutulmaz örnekler sunarlar. Durul Gence 5 eleman değiştirir. Keman, flüt, vibrafon ve trombonda Atilla Özdemiroğlu, orkta Ahit Oben, gitarda Mehmet Şahinbaş, basta Mehmet Horoz ve davulda Durul Gence'den oluşan yeni kadro, Türkiye'nin en gözde topluluğu unvanını uzun yıllar korumayı başarır. Durul Gence 5, Erkut Taçkın'ı yıldızlaştırırken, Ajda Pekkan, Alpay, Rüçhan Çamay, Gönül Yazar, Tanju Okan, Ertan Anapa, Tayfun Karatekin gibi zamanın ünlü ses yıldızlarına konser ve plaklarda eşlik eder. Soul müzik rüzgarının esmeye başlamasıyla Blood, Sweat and Tears ve Chicago gibi bol nefesli sazlara yer veren gruplar popüler olur. Durul Gence de ekibine 5 nefesli saz ilave ederek Durul Gence 10'u kurar.
Durul Gence onun 1969'da Emin Fındıkoğlu'nun aranjmanlarıyla verdiği ilk konserdeki başarısı, Türkiye'nin ilk canlı müzik plağı olarak ölümsüzleşir. Bu grup için yaptığı ilk düzenleme olan Şeyh Şamil, Durul Gence'yi başarının doruğuna taşır. Amerika Birleşik Devletleri Kültür Ateşesi Kenton Kate, dünya turnesine çıkan Blood, Sweat and Tears grubuyla tanıştırmak üzere Belgrad ve Zagreb'e davetli olarak götürdüğü Gence'yi grup üyelerine Türkiye'nin uluslararası kriterlere sahip yegane müzisyeni diyerek takdim eder. Avantgard cazın ünlü temsilcilerinden gitarcı Sonny Sharrock ve Air grubuyla çıktığı dünya turnesinde Türkiye'ye de uğrayan cazın flüt devi Herbie Mann'le bir jam session'a katılır. Durul Gence'nin performansından çok etkilenen büyük flüt ustasının ricası üzerine İstanbul konserinde birlikte çalarlar. Her zaman sanata ve sanatçılara yakın olan İsmet İnönü, Ankara Basın Kulübü'nün açılışında Durul Gence'yi yanına çağırarak başarılı çalışmalarını över. 1971'de yılın sanatçısı seçilerek ödülünü Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay'dan alır. Müziğini İstanbul, Ankara ve İzmir dışında yaşayanların da dinleyebilmesi için 1971 ve 1972'de iki kez Anadolu turnesine çıkar ve konserler verir. 1973'te Asia Minor Mission'la Avrupa'ya açılır. Uğur Dikmen, İrfan Sümer ve Oğuz Durukan'ın Gence'ye eşlik ettikleri bu grubun Norveç, İsveç ve Hollanda'daki performansı çağdaş Türk müzisyenlerinin başarılı bir yansıması olarak değerlendirilir. Ünlü cazcılardan Count Basie ve Lionel Hampton'ın şarkıcılığını yapmış olan Bertis Reading'le Ankara, İstanbul, Stockholm, Göteborg, Hammerfest, Tromsø ve Amsterdam'da konserler verir. Danimarka'da yaşayan Türk gitaristi Mehmet Ozan ve ünlü basçı Mads Vinding'le İstanbul Express adlı plakta çalar, aynı ekibin Danimarka turnelerine katılır. Ünlü tiyatro sanatçımız Yıldız Kenter'in ricası üzerine Ben Anadolu adlı oyun için hazırladığı özgün müzikler yurt içinde ve yurt dışında büyük beğeni kazanır. 1986'dan başlayarak önce Hacettepe Üniversitesi'nde, daha sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İnsan, Müzik ve Jazz konulu dersler vermeye başlar. Aynı dersi bir süre sonra konservatuarın müzikoloji bölümünde ve Gordion Jazz Akademisi'nde de verir.
Bu çabaları cazın gelişimine önemli bir katkı olarak değerlendirildiğinden Arif Mardin'in önerisi üzerine Boston'daki Berklee College of Music'ten bir bursla ödüllendirilir. Birinci ve ikinci kanalda yayımlanan Geçmişten Günümüze Esintiler adlı televizyon programı, çeşitli nedenlerle küstürülmüş olan Ajda Pekkan, Gönül Yazar, Özdemir Erdoğan, Timur Selçuk ve Modern Polk Üçlüsü gibi ünlülerin TRT ile barışmalarını sağlar. 1995 Houston Uluslararası Festivali'nde aralarında Erden Bilgen, trompet, Ertuğrul Bayraktar, piyano ve Bilgehan Erten, synthesizer gibi seçkin müzisyenlerin bulunduğu Durul Gence 6 ülkemizi temsil eder. Deniz Harp Okulu vokal grubundan eski arkadaşlarının bir araya gelmesiyle oluşan 5 eski denizci ekibinde Erkut Taçkın, Erkan Gürsal, Ersin Yüce ve Güngör Yücel'in yanında Durul Gence de yerini alır ve konserlere katılır. İki emekli büyükelçi, eski Sweaters grubundan Murat Sungar ve Burak Gürsel'le zaman zaman yaptıkları çalışmalara gazeteci Sedat Ergin'in de katılmasını sağlar. Bu ilginç grupla verdikleri mini konserlerde ebedi aşkı davulla ilişkisini sürdürür. Süheyl Denizci, Selçuk Sun, Tuna Ötenel, Nüket Neşet Ruacan, İmer Demirer, Fatih Erkoç, Önder Focan, Sibel Köse, Kerem Görsev, Ümit Eroğlu, Haşim Yedican gibi usta müzisyenlerle çeşitli etkinliklerde birlikte çalar. Son olarak DG4 adlı grubuyla verdiği konserlerde Bilgehan Erten klavye, Atilla Şentin nefesli sazlar ve perküsyon, Murat Ulus bas çalmaktadır. Evlenir ve kızı Elvin doğar. Adının ünlü davulcu Elvin Jones'tan esinlendiği sanılır. Oysa Elvin adını dağlarda yetişen bir çiçekten almıştır. Davul aşkıyla Elvin aşkı rekabete girmez, aksine uyum içinde Durul Gence'nin kalbinde büyürler. Eşi Melda ile birlikte Gence Çocuk Yuvası'nı kurar ve okul öncesi çağındaki çocuklar için müzik eğitimi yöntemleri geliştirir. Bunun bir uzantısı olarak kurduğu mini trampet takımı çok beğeni kazanır ve çeşitli gösterilere davet edilir. Durul Gence sanat kursları onun eğitime verdiği önemin başka bir simgesi olur. Bu kurslarda davul aşkını gençlere ve yetişkinlere aşılama çabasını sürdürür.
Durul Gence sanat kurslarına devam eden öğrenciler, Gence ve ekibinden edinmiş oldukları hünerleri her yıl sonu yaptıkları gösterilerde sergileme fırsatı bulurlar. Müzikal deneyimlerinin getirdiği özgüven, olgunluk, yaratıcılık ve onu her zaman derin bir şekilde etkilemiş olan Kafkasyalılık duygusu, eriştiği başarıların yapı taşlarıdır. İşte Durul ve davulun bir araya gelmelerinden günümüze dek süren sıra dışı bir hikaye.
Sunny. Yesterday my life was filled with rain. Sunny. You smiled at me and really eased the pain. Now the dark days are done and the bright days are here. My sunny one shines so sincere. Sunny one so true. I love you. Sunny, thank you for the sunshine bouquet. Sunny, thank you for the love you brought my way. You gave to me your all in all. Now I feel 10 feet tall. Sunny one so true, I love you. Sunny, thank you for the truth you've let me see. Sunny, thank you for the facts from A to Z. My life was torn like a wind blowing sand. Then a rock was formed when we held hands. Sunny one so true, I love you. Sunny, thank you for the smile upon your face. Sunny, thank you for the gleam that owes the place. You're my spark of nature's fire. You're my sweet, complete desire. Sunny one so true, I love you. Sunny, yesterday, oh, my life was filled with rain. Sunny, you smiled at me and really eased the pain. Now the Days are done and the bright days are here. My sunny one shines so sincere, sunny one so true. I love you. I love you. I love you.